iki bin yirmi beş ile iki bin otuz beş yılları arasında uzay seyahatinde önemli ilerlemeler kaydedilecektir. Bu dönemde SpaceX, insanları Ay'a göndermeyi planlamakta ve Artemis misyonu ile yeniden Ay'a ayak basılacaktır. Ayrıca, yeni nesil mRNA teknolojisi kullanılarak pankreas kanserine karşı bir aşı geliştirilecektir. Bu aşının, kanserin nüksetme olasılığını azaltarak bağışıklık sistemini güçlendirmesi hedeflenmektedir. Dijital para birimlerine geçiş süreci hız kazanacak ve Bitcoin gibi kripto paralar gün geçtikçe daha fazla popülerlik kazanacaktır. Bununla birlikte, Bitcoin madenciliğinin çevresel etkileri konusunda bazı endişeler de gündeme gelecektir. Titan, sıvı su okyanuslarına sahip olmasıyla dikkat çekmektedir. Bu okyanusların yaşam için gerekli temel bileşenleri içerebileceği düşünülmekte ve bu da uzayda yeni yaşam formlarının keşfi açısından büyük bir fırsat sunmaktadır. Mars'a insan göndermek, birçok zorluğu aşmamızı gerektirecektir. Bu süreçte, radyasyon etkilerini azaltma ve oksijen üretme gibi temel sorunların çözülmesi önem arz edecektir. Küresel ısınmanın etkileri nedeniyle iki bin kırklı yıllarda iklim değişikliği önemli sorunlar doğuracaktır. Bu durum, birçok türün yok olmasına neden olacak ve ekosistemler üzerinde olumsuz etkiler yaratacaktır. iki bin elli yıllarında Mars'ta kalıcı bir varlık oluşturulması planlanmakta ve bu, insanlığın uzaya açılan kapısını aralayacak bir adım olacaktır. Nanoteknoloji sayesinde giyilebilir teknolojilerde devrim niteliğinde gelişmeler yaşanacaktır. Mikro yapılar aracılığıyla giysilerimizin kendini temizleme kabiliyetine sahip olması mümkün hale gelecektir. Medikal alanda üç D yazıcılarla yeni organların üretilmesi ve gen düzenleme uygulamaları sayesinde insanlar daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürme olanağına kavuşacaktır. İklim değişikliği nedeniyle kutup ayılarının iki bin elli yılına kadar nüfuslarının yüzde yetmişini kaybetmesi beklenmektedir. Bu durum onların yok olma riskini artırmaktadır. Gelecek yıllarda genetik mühendislik uygulamaları sayesinde nesli tükenmiş hayvanların embriyoları oluşturulacak ve bu durum türlerin yeniden canlandırılması için bir fırsat sunacaktır. Antarktika'nın iki bin yüz yılı itibariyle insan yerleşimlerine ev sahipliği yapması öngörülmektedir. Bu da yeni yaşam alanlarının doğmasına yol açacaktır. Fotosentez süreci sayesinde insanlar, güneş enerjisi ve karbondioksiti kullanarak kendi besinlerini üretebileceklerdir. Bu gelişme, beslenme şeklimizi köklü bir biçimde değiştirme potansiyeline sahiptir. yirmi birinci yüzyılın sonuna gelindiğinde, yapay zekanın günlük yaşamda temel bir bileşen haline gelmesi beklenmektedir. İnsanlar, yapay zeka ile birleştiğinde duygusal ve analitik zeka kombinasyonuna sahip olacaklardır. Uzayda kalıcı yerleşimlerin kurulması ve astreoidlerden maden çıkarma faaliyetleri, insanlığın gelecekteki hedefleri arasında yer alacaktır. Bu durum, insanları yeni keşifler yapmaya yönlendirecek ve uzay araştırmalarına katkıda bulunacaktır.